Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Nvidia Experience'da nasıl otomatik overclock yapılır onu göreceğiz. Yeni çıkan bir güncelleme ile 4.66 güncellemesiyle birlikte, yani 466. update ile birlikte artık Nvidia ekran kartlarınızda performans kısmı açılıyor ve otomatik olarak tuning yapabiliyorsunuz. Bu neye yarar sağlıyor? Nvidia tarafından yapıldığı için hani son demine kadar ekran kartınızı performansı kullanabiliyorsunuz ve ayrı üçüncü parti bir yazılım, örnek veriyorum. Manufacturer olabilir. Hani üretici kaynaklı overclock yazılımları da var. Artık ona bile ihtiyacınız yok. Hani Asus Overclock, Afterburner falan, MSI Afterburner, bunları kullanmanıza bile gerek kalmayacak. Çok güzel bir arayüzü var. Yani direktman Alt Z'ye basarak ilk önce GeForce'un arayüzünü açıyoruz. Arayüzü açtıktan sonra sağ üstte performans var. Tıkladıktan sonra direktman Nvidia'nın performans arayüzü açılıyor. Burada monitoring kısmı var. Burada isterseniz direktman sağda bilgileri de göstertebilirsiniz bir taraftan oynarken. Kaç FPS alıyorum, ne yapıyorum falan. Burada 10 derseniz bakın sağ aşağı geldi mesela. Veya sağ yukarı direktman böyle gelebilir. Render latency falan her şey gözüküyor. Off yaparsanız gözükmeyebilir oyun oynarken. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Overclock yapması çok basit. Otomatik yapacak her şeyi, biz arkada hiçbir şey karışmayacağız. Sadece bir butona basmamız yeterli. Burada Enable Automatic Tuning diyor. Bunu açtıktan sonra yaklaşık 40 veya 50 dakika arası süren bir scanning işlemi başlıyor. Bu aşamanın içinde işlemcimizin, GPU içindeki işlemcinin kapasitesi ölçülüyor, ekran okuma hızı ölçülüyor, VRAM'lerin hızı ölçülüyor. A'dan Z'ye tüm giriş portları falan hepsinin hızı ölçülüyor. Ve toplamında bir değerler veriyor bize. Bununla birlikte overclock'u uyguluyor kendisi güvenli bir şekilde. Bu yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıda Voltage Maximum, Power Multiple bunlar açılacaktır. Şu anda bende bir error verdi. Daha demin yaptığım için büyük ihtimal reset'e falan bastım. Otomatik tuning yaptıktan sonra buraya zaten direktman gelecektir. Yani şu anda açık. Bu daha deminki scan result. O hatayla bitirdiğim için buraya onun logunu getirdim. Şu anda açık aslında. Artı olarak buradan voltajı %50 arttırabilirsiniz. Nvidia sunduğu için zaten safe tamamen. Power maksimumu %120'ye çıkartırsanız ekran kartınızın power kapasitesi daha da artacaktır. Bu da performansı olanak sağlayacaktır. Alttaki temperature target ise örnek olarak işlemci ekran kartı sıcaklığım %80'e geldi, yani 80 dereceye geldiğinde ekran kartının performansından düşerek 80 derecenin üzerine çıkartma demek oluyor. Yani biz bunu 87 derece yaparsak daha performans olacaktır. 87'ye geldikten sonra ekran kartı kendi performansını düşürecektir. Daha fazla ısınmaması için, ekran kartına hasar gelmemesi için. Bunu o yüzden 88'e çıkartıyoruz. Aşağıdan buradan direktman fan hızını manuel ayarlayabilirsiniz veya otomatik olarak bırakabilirsiniz. Apply dediğimizde overclock'umuz başarılı bir şekilde işlenmiş oluyor. Artık tamamen otomatik bir şekilde tuning yapıyor arkada. Nvidia kendisi her oyuna göre ayrı yapıyor tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Şu an Nvidia'nın sitesine girip herhangi bir en son versiyon driver indirirseniz direktman bu güncellemeyi yakalamış olacaksınız. Tabii GeForce Experience seçeneğini aktif etmeniz lazım driverları kurarken. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.